Evet Sayın Başkanım, hem bu güzel açış konuşmanız için biz de size teşekkür ediyoruz. Hem de başkanlığınız döneminde TÜRMOB çalışmalarına verdiğiniz katkı ve dayanışma için de mesleğe yaptığınız katkılar için de ayrıca Genel Başkanım Sayın Nail Sanlı ve tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım adına da ben de size teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi konukları tanıtacağız arkadaşlar. Ankara'da benim bilmediğim bir şey mi oldu Naci ya? Bütün Ankara burada da. Yani böyle bir, bir şey mi oldu yani? Hep böyle olur. Çok güzel, çok çok sevindim gerçekten, bravo. Şimdi e, yurt dışından gelen konuklarımız var. Bursa Odamızın e, herhalde hem kardeş meslek örgütü olarak e, ilişkilerini, dostluğunu, arkadaşlığını ve dayanışmasını sürdürdüğü. İzin verirseniz oradan başlayalım. Filibe Muhasebeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Vasilka Konstantinova. Hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz. Sayın Ivan Zankov, Yönetim Kurulu üyesi, hoş geldiniz efendim. Sayın Kamelya Nikolova, Yönetim Kurulu üyesi, hoş geldiniz efendim. Sayın Lidya İlinçeva, Yönetim Kurulu üyesi, hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz, sağ olun. Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Sayın Şükrü Köse, hoş geldiniz efendim. Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği Bursa Makine Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Sayın İbrahim Mart, hoş geldiniz efendim. Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği Bursa İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Sayın Fikri Düşünceli, hoş geldiniz efendim. Gıda Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Sayın Lale Yıldız, hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz, sağ olun. Kamu Emekçileri Sendikası Eğitim Sen Şube Başkanı Sayın Cihat Uygur, hoş geldiniz efendim. TÜRMOB Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Abdülaziz Ural, hoş geldiniz efendim. TÜRMOB Disiplin Kurulu üyemiz Sayın Zeki Turan, hoş geldiniz efendim. İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Sayın Yücel Akdemir, hoş geldiniz Sayın Başkanım.
İstanbul kazandı da biz kaybettik. Ne olacak şimdi? Biz çok alışmıştık. Sayın Genel Sekreterim. Aynı katkıları, aynı şeyi İstanbul Odamız Başkanlığı'nda da göstereceğiniz konusunda en azından İstanbullu meslektaşlarımız bir şüphe duymadılar yani. Bizim şüphe duyup duymamamızın bir önemi yok. İstanbullular da şüphe duymadılar. Yolunuz açık olsun Sayın Başkanım. İstanbul Odası Yönetim Kurulu üyemiz Sayın İbrahim Balcıoğlu. Hoş geldiniz Sayın Balcıoğlu. İzmir Oda Başkanımız Sayın Vedat Adak. Hoş geldiniz Sayın Başkan. Mardin Şırnak Oda Başkanı Mehmet Nurullah Budak. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Balıkesir Oda Başkanımız Sayın Metin Yalçın. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Balıkesir Oda Sekreterimiz Sayın Ertuğ Aslan. Hoş geldiniz. Uşak Oda Başkanımız Sayın Uğur Albayrak. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Uşak Odası Başkan Yardımcısı Sayın Mustafa Bıdık. Hoş geldiniz efendim. Eskişehir Odası Başkanımız Sayın Neşet Ersoy. Hoş geldiniz Sayın Başkan. Neşet Bey'e görevi devreden sevgili kardeşimiz İlker Özokçu. Hoş geldiniz Sayın Özokçu. Sacittin Hancıoğlu, Antalya Odamız Oda Sekreteri. Hoş geldiniz efendim. Ankara Odası Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Ali Şahin. Hoş geldiniz. Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Naci Alkan. Hoş geldiniz. Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Nurali Keleş. Hoş geldiniz. Denetleme Kurulu Üyesi Sayın Mustafa Orman. Hoş geldiniz. Disiplin Kurulu Üyesi Sayın Fatih Çalık. Hoş geldiniz. Saadet Partisi Bursa İl Başkan Yardımcısı Sayın Yusuf Geliş. Hoş geldiniz Sayın Başkan. Saadet Partisi Nilüfer İlçe Başkanımız Sayın Salih Gümüş. Hoş geldiniz efendim. Türkiye Meslekte Birlik Grubu Genel Sekreteri Sayın Salih Çakır. Hoş geldiniz Salih Bey. Meslekte Birlik Grubu Başkan Vekili Sayın Nevzat Akkaya. Hoş geldiniz Sayın Akkaya. Nevzat, bu kutuların yanındaki soru işareti ne anlama geliyor? Bana mı bırakıyorsun yani?
Sana özel mesaj yolladım.
Bana mı bırakıyorsun? O zaman konuşmayacaksın. Bence bir çarpı atsaydın ya. Odamızın eski başkanı, sevgili abimiz, yeminli mali, mali müşavir Sayın Şahin Gencan. Hoş geldiniz Şahin Bey. Şeref verdiniz. Sağ olun.
Evet, öpüştük ama burada kağıdı yoktu İbrahim. Van Oda Başkanımız Sayın İbrahim Şahin. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bursa Peyzaj Mimarları Odası Başkanı Sayın Necla Yörüklü. Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz. Nerede? Ha, hoş geldiniz. Evet. Yine Van Odası'ndan Disiplin Kurulu Başkanımız Sayın Abdurrahman Taşkıran. Hoş geldiniz. Yine Disiplin Kurulu'ndan Sayın Yunus Baş. Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz. Sağ olun. Evet, burada ben genel kurula hitap etmek istiyorum, konuşmak istiyorum, başarı dileklerimi Bursalı meslektaşlarımla paylaşmak istiyorum, Bursalı hemşehrilerimle paylaşmak istiyorum. Diğer arkadaşlar işaret koymuşlar. Sırasıyla hepsine söz vereceğiz. Ee, işaret koymayıp bize bırakan arkadaşlara düşüneceğiz söz verip vermeyeceğimizi, gidişata göre bakacağız. Ama ilk sözü Filibe Muhasebeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Vasilka Konstantinova'ya vereceğiz. Buyurun.